Sizce mavi canavarın herkesten sakladığı bir sırrı var mı? Peki senin herkesten sakladığın bir sırrın var mı? Böyle konuşmak bana hiç yakışmıyor ya. Bugün sizlerle birlikte Rainbow Friends'teki mavi canavarın herkesten sakladığı gizli sırrını öğreneceğiz. Video aşağıdan like attıysan hadi gel bakalım mavi canavarın sırrını öğrenelim. Gerçekten inanmıyorum, neler oluyor şu anda? Evet abi, animasyon bu kadardı ve mavi canavarın gerçek sırrını öğrendik. Bakın abi, mavi canavarın kafasının arkasında bir tane flash bellek girişi varmış ve oradan böyle flash bellek soktular. Daha sonrasında mavi canavar bakın kolu ve kafası robota falan dönüşüp kendi arkadaşlarını öldürmeye çalıştı. Yani mavi canavar bu şekildeyken kafasının arkasına bir flash bellek takıldığı zaman kötü birisi oldu. Yani ben tam anlamadım arkadaşlar. Mavi canavar iyi birisi mi kötü birisi mi? Neyse o zaman arkadaşlar, Rainbow Friends ile ilgili videonun devamı için videoyu kesinlikle aşağı taraftan like atmayı, kanalıma görürseniz abone olmayı unutmayın. O zaman sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.